Seçim zamanı.
Evet.
Sırayla bütün siyasi partiler gidiyor geliyor. Şimdi sıra bizde. O istiyorsun.
İnşallah tabii ki. Neden olmasın? Zaten siz seçmeye daha yakınım yani.
İyi, peki aldık mı?
İnşallah. Tabii tabii olur.
Biz de bizim partimize o istiyoruz.
Hizmet eden iyi olan kazansın.
Hem yok bak hissettiriyor.
Olur baş üstüne. Çay kahve bir şey içer misiniz Meral Hanım?
Hayır, o oyun üzerinde.
Yok yok, inan ki abla ben sizi normalde var ya yani televizyondan da izliyorum. Yani böyle sempatik iyi bir insansınız. Ben gerçekten daha önceden hani bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanıydınız ya.
Evet.
Orada hep dinlerdim böyle komik komik şeyler. Ben inan ki aynı oradaki gibi böyle samimisin.
Durum hala duruyor bak, durum hala aynı.
Aynen gerçekten aynısınız yani.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sizi gördüm, çok daha mutlu oldum.
O istemeye geldik.
İyi ki de gelmişsiniz.
Evet.
Hoş duygulandım ben.
Yavrum benim. Gel gel gel.
Manevi annem dedi.
Gel ben sana sarılayım. Gel. Oy.
Biz İYİ Parti'yiz. Havam yerinde, çözüm cebimde.
O zaman dediydim gezerken. Şimdi oy mu istemiyorum ama yarın gelip isteyeceğiz. Şimdi oylar istemeye geldik.
Tabii kapımız her zaman açık.
Rekabet iyidir.
İyidir muhakkak.
Bak şimdi bu fırının yanında bir tane ben fırın açsam biz birbirimizi kötüleyerek mi müşteri çekeriz?
Hayır kesin.
Hayır.
Tabii ki.
Daha iyi hizmet ederek.
Daha iyi, daha güzel, kaliteli bir şey.
İşte onun için rekabet yapın.
Evet.
Bize oy verin.
İnşallah.
<laughs> Rekabetin hasosunu sizin lehinize görün.
Her zaman.
Oy verelim en iyilere. Zincirleri kıralım bu hür milletle. Vizyonumuz demokrasiye.
Siz ne diyorsunuz? Biz oyunuza talibiz. Durumumuz nedir?
Veririz tabii, ben hiçbir şey demiyorum ona. Hoş geldin. <laughs> Ben veririm tabii. Niye vermeyeyim?
Allah razı olsun.
Sizden de aldım.
Diğer taraftan tabii yerel seçimler. Bütün siyasi partiler geliyordur.
Evet.
Biz de geldik o istemeye.
İnşallah.
Bu arkadaşlarımla.
Gelmen çok iyi oldu böyle. Özellikle bu bölgeye gelmen iyi oldu. Çünkü buraya belediye başkanı bile gelmezken sen geliyorsun.
Her şey olur.
İyi, peki.
Tüm milletimiz.
Hikayemiz, gençlerimiz burada, İyi Partiliyiz.